Anne savaş nedir ben bilmiyorum ki. Her yerde kan var, insanlar saklanıyor, açlık var. Bu nasıl bir oyun ki? Kardeşim orada öylece kalmış, duymuyor ki kan var başında, öpsem uyanır mı ki? Bu nasıl bir oyun anne, ben bilmiyorum ki. Babam gitmiş diyorlar savaşa, annem başımızda daha ne kadar dayanabilir ki? Bu nasıl oyun anne, ben bilmiyorum yeni mi? Sağır ediyor bak anne, bomba mermi sesleri. Küçük bir bebek ağlıyor, annesi ölmüş değil mi? Bilmiyorum bu nasıl oyun ki, yeni mi anne ben bilmiyorum ki. İnsanlar çaresiz, askerler de anne. Generaller sevinçli madalya peşinde. Babalar düşünceli, sağ geri dönebilecekler mi? Bu savaş nasıl bir oyun anne, ben bilmiyorum ki yeni mi? Anne korkuyorum sakla beni. Bir başka bomba daha geliyor değil mi? Bu savaş nedir anne, yeni mi ben bilmiyorum. Bu nasıl bir oyun ki? Hayvanlar ürküp kaçıyor, her yerde kan var. İnsanlar panik, gözyaşı, nasıl bir oyun ki? Ben bunu bilmiyorum, yeni mi? Bu savaş nasıl bir oyun ki?